Kultu ben o zaman dedim ya Resulallah eyyül leyli eftalu. Gecenin ibadet bakımından teheccüd yani yatsıdan sonra gece namazı kılınıyor. Ama hangi bölümü daha faziletli? Mesela bu soruyu milli biz anlarız ki hangi gece daha faziletli? Kadir gecesi, sonra Berat gecesi, sonra Miraç gecesi böyle. Misal. Öyle değil işte. Gecenin hangi saati eftal soruyor. Kâle cevful leylil gâbiru. Gecenin e, sonda kalan kısmı. Gabir kalan. Yani son demek seher vakti. Seher vakti ne zaman? Üçte iki geçince üçte biri kalanda. Yani imsaktan evvelki bir saat bir saat. Gecenin uzunluğuna göre. Seher vakti. Gecenin en kısa olsun olduğunda yani üçte üç nasıl hesap edeceksin? Akşam ezanından gece başlıyor. İmsaklan gece bitiyor. Tamam mı kardeş? Altı saatse gece diyelim çok kısa. Altı saatse e, bunun üçte ikisi giriyor. Yani dört saati geçince son iki saati kalan da seher vakti girmiş oluyor. Onun da en sonu imsağa yaklaşan bölümü. Abi onun en sonu üçte, son üçte bir Mevla'nın tecellileri, nidaları başladığı için en faziletli zaman son üçte bir. Onun içinde sona doğru daha eftal diye bir şey yok. O eşit seviyede. Yeter ki üçte iki geçsin, son üçte bir girmiş olsun.